One, two, one, two, three, uh.
Yeah. Uh-huh. Whoa, whoa, yeah.
Evet, videomuz başlıyor. Merhaba arkadaşlar, bugün ailemle birlikte Şile'ye gidiyoruz ve orada kamp yapmalı bir gün geçireceğiz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İstanbul'un trafiği olmadığı zamanlar çok mutlu oluyorum. Çünkü arabayı kullanan kişi daha güzel müzikler açıyor ve eğlenceli bir yolculuk oluyor. Bu arada böyle yan aynadan yol videosu çekmeyi de çok seviyorum. Şile'ye varmak üzereydik ki bir trafik kazasına şahit olduk. Lütfen trafik kurallarına uyalım. Uymayanları da uyaralım. Geçmiş olsun diliyor ve yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar, şu yolun güzelliğine bakar mısınız? Sonbahar renklerini nasıl da doğaya vermiş ve elbette en sevdiğim şarkı olmadan yola devam edemeyiz. İşte bu her şeye değer. Canım alemle huzur dolu bir akşam. Bu arada ateş başında Rasi ile ben oturdum. Onunla sohbet ettik ve yemek sonrasında kısa bir yürüyüş planı yaptık. Ateş bası olur da marshmallow olmaz mı demek isterdim ama kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü tadını beğenmedim ama Rasi'yle bayağı eğlenip gülmüştük. Bu bizim için yeterliydi.
Evet arkadaşlar, bugün bir, iki, üç, dört kişiyiz. Nasıl? Tabii ki bu arkadaşımızı unutmayalım. Şimdi buradan mı gidelim, buradan mı? Bence bu bütün arsayı dolaşalım. Evet, bütün arsayı dolaşıyoruz. Bu mısırla birlikte. Ve mısırı yiyor.
Evet. Birazdan üç kişi kalacağız.
Şimdi diğer öbür tarafa. Evet. Öbür tarafa. Evet.
Mısırla beraber. En keyifli an.
Evet, evet. Karşı komşuya laf atmak.
Hayır. E, ateş yakıp ateşin karşısında et yemek.
Biz sırasıyla böyle sohbet edip yürüyüş yaptık ve günümüzü bu şekilde bitirdik. Ee, sabah oldu ve erkenden teyzemle birlikte salıncağa oturup çekmek istediğim vlog için fikir alışveriş yaptık ve artık videomuzun sonuna geldik. Bu benim ilk vlog çekimimdi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.